Arkadaşlar, Ankara Otopazarı'ndayız. 2025 yılı itibariyle 600-650 bin lira arasına alınabilecek otomobilleri şimdi sizlerle birlikte çekeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz sonunda beğen düğmesine basmayı unutmayın. Şimdi 600-650 bin lira arasında ikinci el otomobil fiyatları ne durumda bakalım. Şimdi şurada Range var, onu çekmeyeceğim ama söyleyeyim, 650 bin lira şey adam. Şurada Volvo var arkadaşlar. Tamam mı? Volvo var. 660 bin lira diyor. Arkadaşlar, 2008 model S40 278 bin lira. Çekebilir miyiz usta? Şöyle, bu Ford'la aynı platformda üretilmiş arkadaşlar, tamam mı? Bu gördüğünüz Volvo. Evet, şöyle göstereyim ben. Volvo S40'la başladık. 660 diyor. Boya değişen nedir usta? Ha, şurada yazıyor, tamam. Volvo S40 1.6 dizel 2008 model 278 bin kilometre yeni muayeneli full artı full 3 parça boyalı tramersiz değişensiz demiş. Fiyatı da 660 bin lira da 650'ye verir bunu. Sunroof falan var arabada. Şöyle gidelim. Mesela şurada şey var. 2017 model Tourneo var. 600-625 bin lira diyor arkadaşlar. 2017 model 1.6 dizel. 2017 model. Şurada arkadaşlar Dacia Sandero Stepway var, tamam mı? 615 bin lira diyor. Şimdi şu arabayı bir inceleyelim bakalım neymiş neciymiş. Müziği açma. Selamünaleyküm. 615 bin lira diyor arkadaşlar. 2013 yarım lokal boya harici hatasız demiş arabaya. Şöyle bakayım içine dışına. Bende de 2011'i var bunun arkadaşlar işte. Ne güzel la, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Benimkinden farklı neyi var? Şeyi değişmiş, göğüs düğmelerinin şekli değişmiş. Şurada nikelaj falan olmuş arkadaşlar. Onun dışında. Sizde mi usta? Çekebilir miyiz?
Çek abi.
Bende de 2011'i var bunun ya. 615 diyoruz he?
615.
Boya değişen durumu nedir?
Yarım parça lokal boyası.
Onun dışında bir şey yok.
Yok.
Yarım parça lokal boyalı arkadaşlar. 615 bin lira diyor arkadaş. SUV tarzı araba işte, Jeep gibi ya. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar bakın şimdi. Şu müzikli var ya, beni ayar etti ya. 169 bin kilometrede yarım lokal boya harici hatasız demiş adam. Araba bu. Şöyle göstereyim ben size. Arkadaşlar 600-650 bin lira aralığına şurada bir tane Ford Focus 2012 model Trend X paket var, tamam mı? Abiye bir soralım bakalım. Şimdi şöyle arabaya bakayım. Göstereyim ben size. 655 bin lira demiş. 251 bin kilometrede. Pazarlık olur demiş. Yani 650'nin 650 ve altına düşer bu abi bunu. Şöyle etrafına bir bakayım şunu. 9 nerenin plakası bilen var mı? Şey miydi? Ankara. Ağrı plaka değil mi 9? 9 Ağrı'ydı. Abi de buna 655 bin lira diyor arkadaşlar. Şu arabaya. Trend X. 600-650 aralığına alabileceğiniz arabalar içinde arkadaşlar bir de Fiat Egea bulunuyor. Şimdi şurada bir tane Egea var, tamam mı? Gösterelim bakalım neciymiş, arabaya bir bakayım önce. 1.4 LPG demiş. 2019 model demiş. 50 bin kilometre demiş. 670 bin lira demiş de 650'ye verir bu arabayı diye düşünüyorum ben. Easy. Fire. Bu boş paket arkadaşlar, şey yok. Selamünaleyküm. Sizde mi Mustafa? Şöyle bir bakalım içine. Boş paket. Ama boş olmasına rağmen bak şurada şey var. Şarj girişi, USB girişi. 50 bin kilometrede gördünüz. Ha gitti ben kapıyı açınca. 670 diyor da 650'ye verir bunu. Şöyle. Araba bu. Şurada bir tane Nissan Micra var arkadaşlar. Öyle çok bulunacak bir araba değil. 600-650 bin lira aralığına alabileceğiniz bayan arabası diyeyim ben size. Bir araba. Çok hoş duruyor tasarımı falan, böyle şirin, neşeli bir görünüşü var arkadaşlar. Ne demiş? 2012 model Micra otomatik vites 76 bin kilometrede 635 bin lira demiş. Çok temiz demiş. Sende mi abi bu? Çok temiz demiş arkadaşlar. 635 bin lira demiş.
Ondan sonra çift kapı. Evet, içi açık mı? Açık. Şu içine de bakayım. Ön camlar otomatik arkadaşlar bunun. Ondan sonra tam şehir içi arabası ha, sürmelik. Şu içine bir bakayım şunun ya. Ne var? Şurada bak, aa ne kadar basit yapmış arkadaşlar şeyi gördünüz mü? Klima kumandasını çok basit yapmış. Gerçekten çok basit yapmış. Sade yapmış. İyi duruyor yani, fena değil. Renault izleri taşıyor arkadaşlar. Nissan Renault'a geçtiği zaman mesela şu kapıya bakınca direkt Renault izini görüyorsunuz. Otomatik vites. Şöyle bir vitesi var arkadaşlar. Arkası nasıl ki, dar mı? Yo, arkası da öyle dar durmuyor ya bakınca. Arkası da dar değil arkadaşlar. Bagaj nasıl bagaj? He, bagaj küçük hafif. Şöyle göstereyim bagajını da ben size. Araba bu şekilde işte. Dur lan, ne yapıyorsun ya? Çok temiz demiş. Numarasını da çekeyim son kez. 635 bin lira demiş bu arabaya arkadaşlar. İşte yani 600-650 aralığına çekebiliyoruz ya. Bayan arabası, şehir içi kullanmalık bir araba işte. Arkadaşlar mesela şurada 600-650 aralığına alabileceğiniz arabalar içerisinde Toyota Corolla bulunuyor. Bakın bu araba. Şöyle ben size göstereyim önce arabayı. Ne diyor abi fiyat? 2007 model 1.6 16 valve Void yazmış. 124 beygirlik Toyota Corolla 1.6 Elegant sahibinden. Değişen yok, boya yok, hasar kaydı yok, otomatik full Android ekran, geri dönüş kamerası, 600 bin lira fiyatı var arkadaşlar. Ha, numarası burada yazıyor adamın. Abi buna 600 bin lira diyor. Hafif kaputta güneş yanığı var arkadaşlar. Onun dışında da bir şeyi yok. Bu da 600 bin lira. Mesela Chevrolet Captiva var arkadaşlar. 650 bin lira, 645 bin lira diyor. 2012 model, hatasız, boyasız, otomatik Chevrolet Captiva. Şurada Seat Ibiza var arkadaşlar, tamam mı? Kaç diyor? 1.2 TSI acil satılık demiş. 136 bin kilometrede. 2015 model. Hata, boya, değişen hiçbir şey yok demiş. Tramer yok demiş. Aleykümselam kardeş, geliyorum. 665 bin lira demiş. Şuna bir bakalım. Sende mi? Trameri de burada ha. 665 bin lira, numarasını aramak isteyen varsa burada hata boya.
Bir de video yazsana, bir selam vereyim.
Nasıl?
Ben de videoda selam veriyordum ben de.
He, videoda selam vereyim dedi. Eyvallah, sağ olasın.
Yok, kimse değil ya, öylesine.
He. Dur kap.
665 bin lira da. Abi bunu biz 650'ye bırakır herhalde değil mi abi?
Öyle bir düşüncem var abi.
<laughs> 650. Ben de zaten 600-650'likleri çekiyorum abi şimdi. 600 650'ye bırakacak arkadaşlar. Durun içini de çekeyim ben size de. Şöyle. Bakın Seat'ın içi. Aa, şöyle şeyi var, dijital gösterge şeyi, kliması var. İçi bu şekilde. Seat Ibiza 2015 model. Ha şey bak, bu uzun. Uzun şasi arkadaşlar, kısa değil. Değişik duruyor ama bak ha. Şöyle bak. Tasarımı. Kilometre kaçtı acaba? Ah, bakayım. Aha, kilometresi de burada yazıyor arkadaşlar. 136.000 kilometrede, gördünüz mü? 136.437 kilometrede. 600-650 alabileceğiniz arabalar içerisinde gayet de güzel duruyor. Boya değişen yok he abi. Hiçbir şey yok.
Sadece arka tamponda küçücük bir lokal boyası var. Çatlak.
Ne kadardır sende abi bu?
3-4 ay oluyor.
3-4 ay oluyor. 650'ye bırakacak abi arkadaşlar. Numarasını son kez bir daha çekeyim, aramak isteyen olursa. Şöyle. Aha, numara burada yazıyor işte beyler. Seat Ibiza için. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane Nissan Qashqai var, tamam mı? Selamünaleyküm. Siz de mi usta? Çekebilir miyiz?
Tabii ki.
Ne diyor? Bagaj boyalı, geri kalan orijinal, tekna, dokunmatik.
Plakalığın altında boya. Bu bagaj komple boyalı değil.
Komple değil, plakalığın altı boyalı. Gösteririz şimdi.
Aynen, komple orijinal. Hiçbir değişen yok. Motorda komple yapılı. Turbo, yedek turbosu da arkada.
Ha, motor sıfır mı yapıldı?
Aynen, sıfır yapıldı.
Aha arkadaşlar, motor turbosu da bagajda duruyor diyor.
Turbo. Aynen.
Çıkan turbo falan.
Çıkan turbo da bagajında duruyor.
Kaç paraya çıktı motor usta?
100 küsür.
Oo, işçilik pahalı ya.
Aynen. Yağını bile değiştirmeyecek. Alan arkadaş baktırsın.
Alan adam hiçbir şey.
Ha, ustasına.
Direkt binip gidecek.
Direkt binip gidecek. Bunları adam 190'a verdi.
Arkadaşlar şöyle bir göstereyim ben size. Bak 605 bin lira diyor. 600-650 aralığında Nissan Qashqai full orijinal diyor. Şöyle içini ben bir göstereyim size. Kitli kitliymiş. Ha. Gene kitli. Ha. Şey mi? Ha. İçi de bu şekilde. Kilometre kaçtaydı?
Kapanır aynı. Dokunmatik şey. Klima. Altı vites.
6 ileri şanzıman.
Altı ileri.
Boya şeyi yok.
Yağını dahi değiştirmeyecek alan arkadaş.
Anladım. Şurada boya var sadece değil mi?
Aynen.
Şurada.
Aynen orada.
Aynen şurada plakalığın altında boya varmış arkadaşlar. Onun dışında bir şey yok.
Güneş yanı, boyasında bir sıkıntı.
Hiçbir.
Full orijinal. Her tarafı orijinal.
Gördüm. Evet. İçine bir bakalım. Cam otomatik. Bakabiliriz değil mi?
Tabii ki abi.
Evet.
İçi de bu şekilde arkadaşlar Nissan Qashqai'nin. Aha, size göstereyim ben.
Ciddi arkadaşlar da fiyat da yalnız.
Ciddilere dur, numarayı tekrar çekelim biz o zaman Nissan Qashqai.
Üst modelini alacağım için sat.
İşte bak numara şurada yazıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Üst modelini alacağım için satıyorum diyor arkadaş. Araba bu.
Çok sağ ol.
Aha şöyle bir de buradan uzaktan göstereyim ben size de şey yapın. Nissan Qashqai.